Bugünlerdeki yoğun gündem başlıklarından bir tanesi Kanal İstanbul. Bir tarafta her ne pahasına olursa olsun bu projeyi inşa edeceğiz diyen Cumhurbaşkanı, diğer tarafta ise zaten karşı yorum yapan herkes diğer tarafta. Nötr olmak inanın çok zor. Açıkçası televizyonlarda veya sosyal medyada açık bir oturum ile projeyi destekleyenlerin ve karşıtların tezlerini ve savlarını tartıştığı ve gerçekten bilimin öncü olduğu bir organizasyon göremedim. Her iki kesimin de, yani projeyi savunanlar ve projeye karşı çıkanlar kendi taraflarınca seslerini duyurmaya çalışıyor. Halk bunu nasıl görüyor? Ne kadar anlıyor? Proje yarar mı sağlayacak yoksa zarar mı verecek? Herkeste bir fikir var ama kimse ne yapılacağını, neden yapılacağını bilmiyor. Halbuki bir proje üzerinde proje başlatılmadan önce fizibilite çalışmaları yapılır ve raporlanır. Fizibilite sadece fiziki tetkikler ile değil, insan kaynakları yönünden, finansman tedariği yönünden, satın alma süreçleri yönünden, proje uygulanabilirliğinin kontrolü için proje yönetimi ve tüm paydaşlarca masaya yatırılır. Firma bu raporların kontrolleri sonucunda onaylanmış bir projeye başlamak isterse, ki zararına onaylanacak bir proje dünya üstünde var mıdır bilmiyorum, kaynaklarını en verimli şekilde kullanarak, yani iş gücü, zaman ve proje bütçesini o projeye en verimli ve en sağlıklı şekilde taahhüt edilen zamanda veya belirlenen sapmalar içerisinde tamamlamak ister. En verimli ve en sağlıklıdan kasıt çevresel etmenler göz önünde bulundurularak, projede çalışanların sağlığı gözetilerek, proje bütçesi ve proje kalitesi denetimi yapılarak proje yönetilmek zorundadır. Bir projeyi başlattıktan sonra öngöremeyeceğimiz durumlar ortaya çıkabilir. Bunlar için birkaç yedek planda oluşturulabilir. Örnek olarak Avcılar sahilden Küçükçekmece Gölü'ne ilk kanal açılışının yapıldığını varsayalım. Kanal içi duvarları oluşturulmuş vesaire. Bir deprem anında toprak kayması olduğunu da varsayalım. Olur ya, zemin tutunamaz, ıslak zemindir vesaire. Eğer toprak kayması sırasında oluşan güç duvarlara zarar verebilecek kuvvetli olursa ve siz bu fizibiliteyi yaparken bunu tahminlemeden uygulama planı oluşturduysanız o zaman projede büyük riskler barındırırsınız ve ilk kazada projeniz zarara uğrar. Hem finansal açıdan hem paydaşların size olan güveni açısından hem de proje kalitesine olan güven açısından. Ancak toprak kayması sırasında oluşabilecek gücü referans alıp çevresel etmenlerle beraber belli bir güvenlik payı ile betonun mukavemetini arttırırsanız kanalın zarar görme olasılığı ve haliyle projenin zarar görme olasılığı düşecektir. Projenin zarar görme olasılığını düşürmek için yaptığınız bu çalışmalar bir B planınız olduğunu gösterecektir. Ben bir inşaat mühendisi değilim. Bir vatandaş olarak tamamen merakımdan dolayı bir araştırma içerisine girdim ve bu bilgileri derledim. Girişimiz biraz uzun oldu, kabul ediyorum. Ancak daha çok yolumuz var. Haydi başlayalım. Öncelikle hoş geldiniz. Konumuz Kanal İstanbul. Kanal İstanbul projesi özelinde bazı kaynaklarda projenin 7 yıl ile 10 yıl sürebileceği belirtiliyor. 7 yıl olarak yola çıkıp 10 yılda tamamlanırsa eğer, özel sektörden bir örnekle 7 yıl planlanan bir projeyi 10 yılda bitirirseniz 5. yılın içinde kriz çıkar. Kaynak arttırımı yapamazsanız ve süreci iyi yönetemezseniz de sizi 8. yılın başında kovarlar. Geri kalan sürede de bir şekilde proje tamamlanır. Yani 7 yıl olarak planlanan tüm insan kaynağı, tüm bütçe, tüm makine Teçhizat kullanımına ilişkin finansmanlar, tüm resmi izinler, tüm harçlar, kurum ödemeleri vesaire uzatılabilir. 3 yıl daha kullanılacak demek oluyor. Tüm kaynaklarda yaklaşık %142 oranında bir artış olacak. Bu durumda bu durumu kendi ev bütçenizden dahi örnekleyerek uyarlayabilirsiniz ve ortada ciddi bir finansman sorunu oluşacağını görebilirsiniz. Bu finansman sorununun yansıması tabii ki halka vergi olarak dönebilecektir. Konuyu projenin iki tarafına ait dokümanlarla incelemeye çalışacağım. Yani hem projeyi savunanlar hem de projeye karşı çıkanlar. Kanal, Türk Dil Kurumu'nun sözlük anlamı ile bazı bölgeleri sulamak veya kurutmak amacıyla veya gemilerin işlemesine elverişli insan eliyle açılmış su yolu olarak karşımıza çıkıyor. Kanal İstanbul'da anlam olarak ticari gemilerin artan boyutları, artan tonajları ve taşıdıkları ürünlerin risk sınıfının yüksek olmasından dolayı ticari gemi güzergahları ile yerel yolcu taşımacılığı yapan deniz taşıtlarının kaza riskini ortadan kaldırmayı, ticari gemilerin geçişi ile ilgili gelir kaynağı noktası oluşturmayı ve kent içi deniz ulaşımının payını arttırmayı planlamaktadır. Çılgın proje denilince elbette sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 2011 yılında hayalim dediği ve atalarımın hayal ettiğini bizler gerçekleştiriyoruz dediği projeden bahsetmek olmaz. İstanbul'a ikinci bir su kanalı açma düşüncesi Roma dönemine kadar uzanmaktadır. Ancak Roma dönemindeki plan İstanbul'un Anadolu yakası tarafında bir kanal açmaktı. Yani 1900 yıl önce planlanan Sakarya Nehri'ni İznik Gölü'ne bağlamak ve oradan da İzmit Körfezi'ne bağlamak üzere planlanmış bir kanal. Roma döneminde oluşan bu proje Osmanlı döneminde Sokullu Mehmet Paşa'ya kadar gelmiştir ve bir takım çalışmalar da yapılmıştır. Yıllar süren çalışmalar ve teknolojinin de ilerlemesiyle yakın geçmişte yapılan araştırma ve tetkiklerde gerek Sapanca Gölü üzerindeki temiz suya zarar verileceği, gerekse kanal akıntısının ve yük potansiyelinin verimsiz olmasından dolayı proje artık rafa kaldırılmıştır. Merhum eski Başbakan Bülent Ecevit'in de 1994 yılındaki yerel seçimlerde Mega Proje adı ile ortaya çıkarttığı bir projedir. 94'te açıklanan bu mega proje İstanbul'un Avrupa yakasında Marmara ile Karadeniz'i birbirine bağlayan bir kanal projesi ve tabii ki Kanal İstanbul'la benzerlik göstermekte. Bu projenin çalışmaları 1998 yılına kadar gelmiştir. İlerleyen dönemlerde de merhum Ecevit projeden geri adım atmıştır. Kanal İstanbul projesinin günümüz dünyasındaki anlamı nedir ve projenin detayları nelerdir? Resmi rakamlara göre ki kaynaklarımı açıklama kısmında paylaştım. 2006 yılında 54.880 ticari geminin geçtiği İstanbul Boğazı'ndan 2019 yılı itibariyle yaklaşık 43.000 tanker, roro, yolcu ve benzeri ticari gemi geçtiği bilinmektedir. Bu da günde ortalama 118 ticari gemi demek oluyor. Bölgedeki yerel deniz trafiğinin Boğaz içindeki yerel trafiğin güneyde Ahırkapı Feneri'ni Kadıköy İnciburnu Feneri'ne Birleştiren hat ile kuzeyde de Rumeli Feneri'ni Anadolu Feneri'ne birleştiren hattın çıkış noktası olarak sonlandığı düşünülürse Yenikapı, Kadıköy, Haydarpaşa, Harem, Sirkeci, Eminönü, Üsküdar, Kabataş, Beşiktaş, Kuzguncuk, Ortaköy, Çengelköy, Arnavutköy, Kandilli, Bebek, Anadolu Hisarı, Kanlıca, Emirgan, İstinye, Yeniköy, Beykoz, Sarıyer, Anadolu Kavağı ve son olarak da Rumeli Kavağı'na ait deniz trafiği üzerinden, yani hali hazırda 24 deniz istasyonu güzergahından ortalama 118 ticari gemi geçmekte. Bu da 24 saat üzerinden yaklaşık 12 dakikada bir ticari gemi Boğaz'da seyir yapıyor demek oluyor. Peki bu sayı bizim ne işimize yarayacak? 2006 yılı bilgilerine nazaran 2019 yılı içerisinde gerçekleşen geçiş sayısının düşmesinin sebebi gemi boyutlarındaki artış ile beraber taşıdıkları tonajın da artmasından kaynaklanmaktadır. Bu da demek oluyor ki Boğaz'daki ticari gemi trafiği aslında günden güne artmıyor, azalıyor. 2019 yılı verilerine göre 118 ticari geminin günlük yaşam içerisinde aktif ve kesintisiz işleyen yerel deniz trafiği üzerinde kaza oluşturma riski ki günlük 547 sefer ve 250 bin kişinin düzenli sefer yapan feribotları kullandığı hükümet açısından göz önünde bulundurulduğunda Kanal İstanbul projesinin hayata geçirilmesi önemli rol oynamaktadır. Ön planda olan kaza başlığı üzerinden kaza raporlarına göz attığımız zaman ise kaza raporlarına konu olan yangın, çatma çatışma, temas, karaya oturma, demir taraması, su alma, makine arızası, hatalı seyir, sürüklenme, alabora, sıhhi yardım, tehlikeli deniz olayı, denize yakıt sızması, yan yatma ve denize adam düşmesi gibi maddeler vardır. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na ait deniz kazaları istatistikleri raporlarına bir göz atalım. Bu arada Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na deniz kazaları istatistikleri raporlarını araştırdığınızda 2012 yılına kadar bir veri görünüyor. O yüzden tabloda 2012'den başlıyor. Ve 2018 ve 2019 yılında solda belirtilen kazalar 2018 ve 2019 yılında sadece 3 başlığa ayrılmış. Yani bir tanesi deniz haydut saldırısı, bir tanesi tıbbi tahliye, diğer hepsi deniz kazası. O yüzden 2018 ve 2019 tabloda görüldüğü üzere virgüllü çıkmaktadır. Çünkü toplam sayıyı geri kalan sayıya böldüğüm için küsuratlı çıkmakta. Tablodan ne anlamak lazım? Tablonun en yoğun verisi 2012'de alabora artmış, 2018'de düşmüş ama 2019'da ortalamaya göre yüksek görünüyor. Çatışma yüksek son 8 senede. Karaya oturma yüksek son 8 senede. Makine arızası 2016 ve 2017'de çok fazla oluşmuş. Tıbbi tahliyeler var. Yine son 4 yılda çok ciddi oranda bir artış var ve yangın istikrarını korumuş bir vaziyette ve son yılda ortalamaya göre ciddi bir artış var. Tablo 1'de bu kaza sayıları Türkiye denizleri sınırları içerisinde olan kaza sayıları. Yani Akdeniz'de, Ege'de, Marmara'da ve Karadeniz'de. Peki bunların kaçı İstanbul Boğazı'nda gerçekleşti derseniz onun içinde bir tablo var. Yine bu Ulaştırma Altyapı Bakanlığı deniz kazaları İstatistikleri raporlarına göre düzenlenmiştir. Sizler de kontrol edebilirsiniz. Marmara, yani aşağıda Seddülbahir'den Marmara, Çanakkale, İstanbul Boğazı, yukarıdaki Anadolu Feneri'ne kadar. Tablo 3'e göre 1 Ocak 2012 yılından 31 Aralık 2019 yılına kadar geçen 2921 günde olan kazaların toplamı 1825'tir. Bu kazaların 1222'si İstanbul Boğazı'na gerçekleşmiştir. Buna göre ortalama 2,39 günde bir kez, yani 57 saatte bir kaza raporuna giren 19 maddeden en az biri gerçekleşiyor. Ve her 11,52 kazada, yani 57 saat çarpı 11,52 yaptığımızda bir ölü ve her 17,45 kazada, bunda 57 çarpı 17,45 yaparsanız bir kayıp sayısı oluşmaktadır. Bu bilgiler bizzat kurumların bilgi paylaşım noktalarından aldığım bilgilerdir. Bu kazaların kaçının İstanbul şehir içi feribot seferleriyle alakalı olduğuna dair bilgiyi de Denizcilik Dergisi yazarlarından Kaptan Sedat Tenker'in 13 Kasım'da kaleme aldığı İstanbul Boğazı'ndaki Kazalar ve Kanal İstanbul isimli yazısından aktarayım. Öncelikle Kaptan Sedat Tenker kimdir? Kaptan Sedat Tenker 1953 yılında doğmuştur. 1976 yılında Yüksek Denizcilik Okulu Güverte bölümünden mezun olmuştur. Çeşitli gemilerde 4. kaptan, 3. kaptan, 2. kaptan ve kaptan olarak görev yapmıştır. İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'nda da kılavuz kaptan olarak görev yapmıştır. Farklı dönemlerde de Türk Kılavuz Kaptanlar Derneği Yönetim Kurulu üyeliğinde bulunmuştur. Boğazlar ve kılavuz kaptanlıkla ilgili arşiv çalışmaları yapmıştır. 1990-1998 yılları arasında Türk Boğazları tüzüklerinin ve gerekçelerinin hazırlanması için kurulan komisyonlara dernek üyesi olarak katılımda bulunmuştur. Kaptan Sedat Tenker'in aktardığı bilgiler 1 Ocak 2004 ile 31 Aralık 2019 tarihleri arasında Boğaziçi kazalarını kapsamaktadır. Kaptanın aktardığı bilgilere göre 16 senede Boğaziçi'nde toplam 86 kaza olmuş ve 123 gemi kazalara karışmıştır. 123 gemiden 3 yangın çıkan gemiyi ve 30 yerel gemiyi çıkarırsak Boğaz'dan geçiş yapan 90 transit geminin 15'inde kılavuz kaptan var. Bu 16 senede İstanbul Boğazı'ndan 144.641 adedi tanker olmak üzere toplam 779.011 adet gemi geçmiştir. Boğaz içindeki toplam 86 kazanın 44'ünün hatalı seyir ve manevradan, 25'inin makine ve dümen arızası gibi nedenlerden, 7'sinin sis, kuvvetli rüzgar ve akıntı gibi kötü hava şartlarından kaynaklandığı, 3'ünün de yangın olduğu kaydedilmiş ve geri kalan 7 kazanın da nedeni bilinmiyor. Kazaya karışan 123 geminin 14'ü tanker, 76'sı tanker dışı gemiler, yani genel kargo, dökme yük, konteyner, roro gibi. 33'ü de yerel gemi ve tekneler. 37 çatışma kazasının 23'ünün seyir veya manevra hatasından, 6'sının dümen arızasından, 5'inin de sis, kuvvetli rüzgar ve akıntı gibi kötü hava şartlarından kaynaklandığı, 3'ünün de nedeninin bilinmediği kaydedilmiş. Çatışmaya karışan 74 geminin 61'i 150 metreden küçük gemiler, 43'ü 20 yaşından büyük gemi, 74 geminin 7'si tanker, 67'si de tanker dışı gemidir. Boğaz içindeki 86 kazadan 30'u oturma ve 16'sı dokunma, 3'ü de yangındır. Oturmaların çoğunluğu 10 gemi ile yine Umur yerinde gerçekleşmiştir. Bunu 7 gemi ile Yeniköy'de oturma takip ediyor. Yeniköy'de 3 de dokunma var. Bu 46 oturma ve dokunma kazasının 7'sinde kılavuz kaptan bulunuyor. 46 oturma ve dokunma kazalarının 21'inin manevra hatasından, 19'unun gemide meydana gelen arızadan, ikisinin de sis, kuvvetli rüzgar ve akıntı gibi kötü hava şartlarından kaynaklandığı, 4'ünün nedeninde bilinmediği kaydedilmiş. 46 geminin 31'i 150 metreden küçük gemi. Yine 31 gemi 20 yaşından büyük. 46 geminin 7'si tanker, 39'u tanker dışı gemi. İstanbul Boğazı'nda yaşanan kazaya yakın durumlarla ilgili bilgilerin henüz CİMER'den gelmediğini aktarıyor Kaptan Sedat Denker. Geldiğinde gerekli düzeltmeleri yapacağını da aktarıyor. Ana Arama Kurtarma ve Koordinasyon Merkezi kayıtlarını ve gazete haberlerini esas alarak oluşturduğu listeye göre 2004-2019 döneminde İstanbul Boğaziçi'nde 77 kazaya yakın durum yaşanmış. Bunların 14'ü tanker, 63'ü tanker olmayan gemiler. Kazaya yakın durum yaşayan 77 geminin 18'inde kılavuz kaptan var. 53 gemi 150 metreden küçük, 24 gemi 150 metreden büyük, 28 gemi de 20 yaşından büyük, 23 gemi 20 yaşından küçük, 26 geminin de yaşı bilinmiyor. 77 kazaya yakın durumun 55'i makine arızası, 12'si dümen arızası, 10'u da diğer sebepler olarak belirtilmiş. 36 kazaya yakın durum Boğaz'ın güney girişi ile Kuruçeşme arasında, 16 kazaya yakın durum Kuleli ile Kanlıca arasında, 25 kazaya yakın durum da Yeniköy ile Türkeli bölgeleri arasında. Trafik tek yönlü olmasına rağmen Boğaz içindeki 86 kazanın 37'si çatışma ve 74 gemi bu çatışmada kazaya karışıyor. 74 geminin 44'ü transit geçiş yapan gemi, 30'u da yerel gemi. Çatışan 8 transit gemide kılavuz kaptan bulunuyor. 28 transit geçiş yapan gemi yerel trafikte çatışma yaşıyor. Çatışmaya karışan 28 yerel trafiğin 15'i şehir hattı, arabalı vapur, deniz otobüsü, yolcu motoru gibi yolcu taşıyan gemiler. Yolcu taşımacılığı açısından tehlikeli bir durum. Transit geçiş yapan gemiler ile yerel gemiler arasında yaşanan 28 çatışmanın en yoğun olduğu bölge 23 çatışma ile İstanbul Boğazı'nın güney girişi ile Dolmabahçe arasında kalan bölge. Yerel gemiler arasında yaşanan 12 çatışmanın 10'u da bu bölgede. Çoğunluk yolcu taşıyan gemiler. Güney girişi ile Dolmabahçe arasında kalan bölge doğal olarak yerel yolcu gemilerinin yoğun olduğu bölge. Boğaziçi'nde kaza yaşayan 123 geminin 95'i 150 metreden küçük gemiler. 77 gemi 20 yaşından büyük. Kaza yapan 150 metreden küçük 95 geminin 69'u 100 metreden de küçük. 150 metreden küçük 38 gemi 30 yaşından büyük. 25 gemi de 20-29 yaş aralığında. En yaşlı gemi yaşadığı kaza tarihinde 52 yaşında ve 74 metre uzunluğunda. Kazaya karışan 100 metreden küçük 69 gemiyi ve 100 metreden küçük 33 yerel gemiyi de katarsak bu 16 yılda kazaya karışan gemilerin %75'inin 100 metreden küçük gemiler olduğunu söyleyebiliriz. 28 Kasım 2018 tarihinde kurulan Yerel Deniz Trafiği İzleme Sistemi, yerel gemilerin hız ihlali, yasaklı saha ihlali, yaklaşım mesafesi ihlali, takipli gemi otomatik tanımlama sistemi cihazı kapatma ihlali, takipli gemi seyir ihlali gibi hususları elektronik olarak da kayda alıp takip edebilmektedir. Boğaz tüzükleri, trafik kontrol merkezi ve tam donanımlı gemi trafik hizmetlerinin devreye girmesi ve tek yönlü trafiğin başlaması kaza oranlarını epey düşürmüş olmakla birlikte yeterli değildir. Yukarıda incelediğimiz kazalardaki Kazaya karışan yerel gemi oranını düşürmek üzere yerel deniz trafiği rehberindeki tüm kuralların yerel gemiler tarafından titizlikle uygulanması gerekmektedir. Belediye başta olmak üzere diğer yolcu gemisi işleticilerinin de gemilerini çok ciddi şekilde denetlemeleri gerekmektedir. Yerel gemilerin haricinde kazaya karışan 90 geminin %70'i 20 yaşının üstünde gözüküyor. Genel bir yaklaşımla kazaların çoğunun küçük ve yaşlı gemilerde yaşandığını söyleyebiliriz. Dünyanın birçok limanının kabul etmeyeceği hurdaya yakın gemiler boğazlarımızda cirit atıyor diyebiliriz. 2004-2019 döneminde boğaz geçişinde kazaya karışan gemilerin %77'si, Ahırkapı demir yerinde kazaya karışan gemilerin de %81'i 150 metreden küçük gemiler. Ahırkapı başta olmak üzere güney demir yerlerindeki kaza riskleri büyük çevre felaketlerine yol açmadan bu konu otorite tarafından araştırılıp iyileştirme için gereken önlemler alınmalı. Denizcilik Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan istatistiklere göre 2004 boğaz geçişlerinde %41 olan kılavuz kaptan alma oranı 2019 yılında %65 olarak gerçekleşti. 2019'da boğazdan geçen 200 metre üzeri gemilerin %100'ü kılavuz kaptan almış. 150 metre ile 200 metre arasındaki gemilerin de %98'i kılavuz kaptan almış. 2019'da geçen 150 metreden büyük gemi sayısı 16.273. Toplam geçen gemi sayısına oranlarsak %40 olduğunu görürüz. 2019 yılında 100 metre ile 150 metre arasındaki gemilerde kılavuz kaptan alma oranı %48 ve 100 metreden küçük gemilerde kılavuz kaptan alma oranı %34. Genel anlamda 150 metreden küçük gemilerde kılavuz kaptan alma oranlarını arttıran en önemli etmen geminin Marmara içindeki Türk limanlarından gelerek veya Türk limanlarına gitmek üzere boğazlardan geçiş yapması, yani Türk limanına gittiği veya geldiği için boğazda kılavuz kaptan almaya mecbur olması. Mecburiyet olmasa büyük çoğunluğu kılavuz kaptan almayacak. 150 metre üzerinde olduğu gibi 150 metre altındaki gemilerin de kılavuz kaptan alma oranını artırmak üzere çalışmalar yapılmalı. 2004 yılında 54.000 55.000 olan gemi geçiş rakamı 41 binlere düşmüş vaziyette. İstanbul Kanalı için hazırlanan ÇED raporlarında çok hassas hesaplamalar, öngörüler sonucunda 2071 yılında geçecek gemi sayısı 86.251 olacağı yazmakta. Yani 2019'daki 41.000 geçişin iki mislinden fazla. Aynı rakam Cumhurbaşkanlığı'nın Kanal İstanbul web sitesinde de verilmektedir ve İstanbul Boğazı'ndan geçen gemilerin %99'u Kanal İstanbul'dan geçebilecektir gibi yanlış, insanları yanıltıcı bir ifade kullanılmaktadır. Bu 86.000 gemi Çanakkale Boğazı'ndan geçecek, Marmara'da seyredecek ve Boğaz'dan veya kanaldan geçmek üzere açıklarda sırasını bekleyecek. Yer bulabilirse demirleyecek. Boğaz veya kanala girmeden riskler katlanacak. Böyle bir yoğunluğa ne Çanakkale Boğazı ne de giriş çıkış bölgeleri dayanabilir. İnceleme yapacak otoritenin bu öngörüyü ve imkansızlıklarını göz önüne alması gerekmekte. Böyle bir artışa izin verilemez, verilmemeli. Sonuç olarak çok zor ya da zorlaştırılmış bir çalışma oldu bu. Bu kaza kayıtlarının çok düzgün ve bir yanılgıya veya yanlış bir yoruma sebebiyet verilmeyecek şekilde tutulması gerekiyor. Gerekli prosedürlerin, yasal düzenlemelerin bir an önce yapılması gerekiyor. Kaza incelemelerinin daha sık, özellikle Boğaziçi için yapılması ve alınan dersler ışığında boğazlar için daha sık emniyet önlemlerinin uygulanması gerekiyor diye bitiriyor Kaptan Sedat Tenker. Bu değerli çalışmasından dolayı minnetlerimi sunuyorum kendilerine. Kaza konusunda bu kadar detaylı bilgiler sunmamın sebebi projenin çıkış amacındaki söylemin kazaları ve kaza risklerini azaltarak şehir içi feribot seferlerinin popülasyonunun artırılmak istenmesidir. Proje başlarsa eğer şehir içi feribot popülasyonunun artırılması çalışmalarını İstanbul halkının yakından takip etmesinde fayda olacağı görüşündeyim. Popülasyon çalışmaları nedir? Ben merak ettim açıkçası. Zaman gösterecek. Diğer bir nokta ise İstanbul Boğazı'ndan geçen gemilerin artan tonajları ve artan uzunlukları sebebiyle Boğaz'ın dar ve keskin dönüş noktalarından yaptıkları manevraların oluşturduğu risklerdir. Bu riskli manevralar sonucunda oluşan kazalara ilişkin riskli manevra kaynaklı, böyle bir sebep var mıdır bilmiyorum ama riskli manevra kaynaklı kaza diye detaylı bir araştırma notu göremedim hiçbir yerde. Ancak şöyle bir detay var. İstanbul Boğazı'nda oluşan kazaların sebepleri CİMER'de yerel kazalar bulunmuyor. Yani Kaptan Sedat Tenker'in de belirttiği gibi CİMER'de yerel kazalar bulunmuyor. Ana Arama Kurtarma ve Koordinasyon Merkezi, Kıyı Emniyeti gibi kurumlarda sayılar farklılık göstermekle beraber yaklaşık olarak aşağıdaki tabloda düzenledi. Toplam kazaların %5'i kaza olarak nitelendiriliyor. %2'si çatma veya karaya oturma, %42'si arıza, %24'ü makine veya dümen arızası, %27'si de tüzük ihlali olarak karşımıza çıkıyor. Son olarak benim bu tablodan anladığım arıza, makine veya dümen arızası ve tüzük ihlali başlıklarının toplam tablonun %93'üne denk geldiği ve bunun sebebinin ticari gemilerin teknik anlamda yeterince denetlenmiyor olması olabilir. Ticari gemilerin de yeterince bu duruma önem vermemesi olabilir. Ki çözümü için uluslararası bir adım da gerekebilir. Çünkü Kanal İstanbul içerisindeki seyir esnasında oluşacak bir arıza kanal trafiğini ciddi derecede etkileyecektir. Bu noktada elbette uzman yorumlarına da kulak vermek gerekir. Ufak bir araştırma ile Kıyı Emniyeti internet sitesinden son 20 günde Boğaz'dan geçen en büyük ve en geniş ticari gemiyi ve en küçük ve en dar gemiyi kontrol ettim. Sonuçlar şöyle çıktı açıkçası. Uzunluğu en büyük 299,9 metre, uzunluğu en küçük 58,3 metre. Genişliği en büyük 48,29 metre, genişliği en küçük 9,56 metre. Bugüne kadar oluşan ölümlü kazaların durumunu az önce uzun uzadıya konuştuk. Bir diğer şahsi yorumum, kazaların birçoğu birçok sektörde olduğu gibi yönetmeliklere uyulmadığı için teknik sebeplerden dolayı gerçekleşiyor. Daha katı tutumlar, daha sık denetimler ile bu riskler bence en aza indirilebilir. Ve hiç yoktan şehir içi feribot seferlerinin popülasyonunu arttırmak için ve Şimdilik 75 milyar liranın biraz üstünde olan kanalı ve üstüne yapılacak olan köprülerle beraber toplamda yaklaşık 118 milyara çıkacağı düşünülen proje bütçesinin ülke içinde katma değerli üretim yapılabilecek endüstriye, eğitime, araştırma ve geliştirme faaliyetlerine ve katma değerli ürünlerin kalitesinin arttırılmasına harcanabilir diye düşünüyorum.